Herkese selam arkadaşlar. Daha önce bildiğiniz gibi Ford Tourneo Connect 2022 modelin titanyumunun videosunu çekmiştim. Kanalda mevcut, izleyebilirsiniz. Herkesin sık sorduğu soruya cevap vererek Ford Tourneo Connect Active modelini sizlere ufak bir videoyla anlatmak istedim. Bu videoda kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sizlere video çekmeye devam edebileyim. Ford Tourneo Connect Active modeli, aktif ya da Active modeli, bizim burada Active denildiği için bu şekilde L2 kasası, yani uzun kasa olarak karşımızda. Active modelinin burada bir yazısı mevcut ve Active modelinde çamurluklarımızda plastik. Tabii ki de 17'lik dizayn, güzel bir dizayna sahip jantlarla karşımıza geliyor. Bu şekilde ön tarafa geldiğimizde burada tabii ki de krom çıtalarımız mevcut. Aynı şekilde titanyumla farklı bir dizayna. Tabii ki de bunda yine Ford'un bir xenon farları kullanılmış. L2 modelinde şık bir görüntü. Tabii ki de tavan raylarımız, cam tavanımız da mevcut. L2 Active Connect modelinde. Yan tarafa geldiğimizde beyaz ve siyahın karışımıyla güzel bir renk kombinasyonu yapılmış. Bu şekilde mevcut L2 Tourneo Connect'de koltuklarımız bu şekilde, yani Active modelinin bir gösterge sembolü koltuklarımıza mevcut. Bunda da yine aynı şekilde bacak desteği sağlanılmış ve AGR koltuk sistemleri de mevcut. İçeriye baktığımızda bu şekilde görebiliyoruz. Birazdan ön tarafa geleceğim. Öncelikle L2'nin 7 koltuklu versiyonunun size göstereyim. Bunda da anahtarsız giriş yok. Tabii ki de bu şekilde anahtarla açmanız gerekiyor. Aynı şekilde titanyumda da gösterdiğim gibi bu mandala bir kere bastığımızda kapımız kendiliğinden açılıyor ve size sadece kapıyı kaydırmak kalıyor. Yine arka koltuklarda bu şekilde Active modelinde titanyumla aynı, yani yemek tepsilerimiz burada mevcut. Koltuk başlıklarımız, koltuklarımız bu şekilde. Arkada havalandırma ve iki tane de titanyumda size bahsetmeyi unuttum. Orada yoktu. Bu modelde iki tane Type-C şarj edebileceğiniz, telefonlarınızı ya da cihazlarınızı şarj edebileceğiniz enerji çıkışı mevcut. Buraya geldiğimizde koltuklarımızı ayarlayabiliyoruz. Ayarlanabilir, yatırabiliyoruz ya da dik bir konuma getirebiliyoruz. Arkaya geldiğimizde buradaki aparatı çektiğimizde koltuğumuz bu şekilde yatıyor. Arkaya geçeceğimiz zaman ise bunu bu şekilde çekerek yukarıya doğru bu şekilde koltuğumuzu açabiliyoruz. Bunu isterseniz buradan sabitleyebileceğimiz, şöyle göstereyim, bir aparat var. Bunu buradan çıkartıp buraya takabiliyoruz ve bu koltuk burada sabit bir şekilde durabiliyor. Bu koltuğu yatırdıktan sonra size önceden hazırladım. Biri kapalı bir şekilde duruyor. Biri de tabii ki de açık bir şekilde arkaya bu şekilde buradan rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. Gayet güzel, ben beğendim. Yani 7 koltuklu biraz puzzle'a benzese de ayarlamaları, kaldırması, indirmesi bayağı bir sıkıntı. Ama 7 kişinin rahatlıkla seyahat edebileceğini size söyleyebilirim. Tabii ki de arka koltuklarda konfor beklemeyin. Bir nevi sonradan yapılmış, monte edilmiş gibi dursa da. Yine arkada oturan yolcuları da düşündükleri için burada bardaklığımız, ses sistemimiz ve burada küçük bir gözümüz mevcut. Bu koltuğu da tabii açmak istiyorsanız buradaki aparattan tekrardan koltuğu açıp da arkaya 2 kişiyi yerleştirebiliyorsunuz. 7 kişilik Ford Tourneo Connect Active modelinden arka koltuğun, yani 7 kişilik modelini bu şekilde sizlere de göstereyim arkadaşlar. Bunu bu şekilde yine indirdiğimiz zaman bu şekilde kapatabiliyoruz. Arkaya geldiğimizde ise yine Connect yazımız burada. Ford logomuz cam içine monte edilmiş. Burada Active modelinde LED stop lambaları kullanılmış, titanyumlarda yok arkadaşlar. Bunu da daha önce titanyum videosunda sizlere belirtmiştim. Gayet şık ve güzel bir renk kombinasyonu, ben beğendim. Bunu da sizlere buradan aktarmak istedim, göstermek istedim. Bilginiz olsun. Yine bu şekilde Chrome Tourneo Connect Tourneo yazımız mevcut. Yine aynı şekilde Active modelinde de yine aynı şekilde bu krom değil ama siyah bir renk kullanılmış. Gayet güzel olmuş. Ford Tourneo Connect'ten şimdilik 7 kişilik modelinden anlatacaklarım bu kadar. Şimdi dilerseniz bir de içeriye bakalım. İçeride ön tarafta herhangi bir değişiklik var mı? Dediğim gibi anahtarsız giriş, kapı içleri yine aynı şekilde sert plastik. Sadece burası biraz yumuşak, kolunuzu acıtmayacak şekilde. AGR koltuk sistemi ve sırt Ayarları bu şekilde burada da mevcut. Aracın içine baktığımızda Active modeli ile Titanium modelinin direksiyon ve göğüs olarak çok farklı bir fazla bir değişikliği yok. Bilginiz olsun. Sadece uzun bir şase ve 7 koltuklu bir araç arkadaşlar. Hemen hemen Titanium modeliyle aynı bir dizayna sahip ön taraf. Şimdilik Ford Tourneo Connect Active'den size gösterebileceklerim, anlatabileceklerim bu kadar. Bir önceki Titanium videosunda detaylı olarak Titanium'u anlattım. Burada sadece size Tourneo Connect Active modelinin 7 koltuklu nasıl bir sistem olduğunu göstermek istedim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız ve videoları beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.